Hello everybody, my name is Markiplier and welcome to Five Nights at Freddy's.
Herkese merhaba, bugün yine bir korku oyunu olan Five Nights at Freddy's oynuyoruz.
Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün sizlerle beraber FNAF Five Nights at Freddy's oynuyoruz. 2014 yılında çıkmış olan mı bu?
Arkadaşlar merhaba hepinize. Five Nights at Freddy's yorumlarda birkaç arkadaşın bahsetmesi üzerine gördüğüm bir korku oyunu. Mini bir korku oyunu. Hani hatta adından anlaşılacağı üzere eğer tamamlayabildiğiniz takdirde <laughs> 5 gecede bitirebiliyorsunuz bu oyunu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy 4 oynayacağız. En korkunç FNAF oyunu diyebiliriz. Üçüncü oyunu neden oynamıyorum? Çünkü arkadaşlar üçüncü oyunu biliyorum. Sıkıcı bir oyun ve çok korkunç da değil aslında yani. Onun için beni sarmaz.
Selamun aleyküm. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bugün Five Nights at Freddy's 4 oynuyoruz. Hadi bakalım.
Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Hayır yapamam. Hayır. Evet, Five Nights at Freddy's'e devam ediyoruz ikinci oyunundan. İlk oyunu üçüncü gecede artık dedim <laughs> benden bu kadar dedim, bıraktım. Ama bu sefer daha çok çabalayacağım. Yani bitirmeye daha çok çabalayacağım. Geçen sefer bir tane jumpscare yedim, o bana yetti. Bu sefer bırakacaksam da biraz jumpscare yiyip öyle bırakacağım. Korkaklık bana göre değil dostum. Ben ayıcıktan mayıcıktan korkmam aga.
Demek oluyor ki bugün her şeyi duymak istiyorum. Bu demek oluyor ki duyacak güzel şeyler var. Bu demek oluyor ki de biraz karanlık mı lan yeni stüdyo? Bilmiyorum. Öncesi daha mı iyiydi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şu an bunu sıradan bir Freddy oyunu zannediyor olabilirsin ama hiç onunla alakası yok. Manyak bir oyun seni bekliyor.
Merhaba arkadaşlar, Games Türk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FNAF fan yapımı serilerine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Komik bir oyun, aynen abi. Gayet komik bir oyun. Dünyanın en komik oyunlarından bir tanesi.
Ben seni yarattım, sen de beni yarattın. Spiderman şunun mantığını bir siksene.
Ne?
Evet, sik aldır bana, hadi ama ne olacak?
Dostum ne diyorsun?
Sikini böyle. Ne oluyor amına?
I killed you, and you killed me.
Charlotte, why'd you kill that guy?
Motherfucker, he killed himself!
Ben seni öldürdüm ve sen de beni öldürdün.
Charlotte o adamı neden öldürdü? Amına koyayım, adam kendisini öldürdü.
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.
Çok şükür. Evet, şu an şarjım bitti. Evet, saatte 6 oldu, tamam. Güzel, tam yetirdik şarjımızı ama ilk gece olduğu için hani bir %20 falan artsaydı şarjımız iyiydi. Şimdi ikinci gece çünkü sıçacağız.
Bitti mi birinci gece? Bitti mi?
Ben bittim ki, ben bu oyunu nasıl oynayayım? Ben bittim. Ay ben bittim.
Kendisi hala orada. Aman Allah, lütfen yaklaşmayın. <gasps> Evet, işin iyi yanı 3. robot arkadaşımız bölgesini terk etmedi. Yemek salonu daha... Başardım. Başardım. <laughs> Evet. Harika. Şu an ikinci gecedeyiz. Oyun tabii dediğim gibi 5 geceden oluşuyor. Bilmiyorum hani kısa sürdü bu video. Belki ikinci bölüme şu an devam edebilirim. <laughs> Gerçi çok hani oyunun gittikçe zorlandığını göz önüne alacak olursak bilmiyorum, belki ikinci geceyi bir seferde başaramayabilirim.
I don't wanna die. Ah, what the fuck? Ah! Oh no! Oh no. No, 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 no! Oh, no, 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 no! Hi! Oh god damn it! How are you doing? Did I make it? Did I make it? Yeah! Oh god, not again! Why would I do this stupid job? Okay.
Gelmiştir. Arka tarafa bakalım. Bir daha bir sağ sol yapalım zaten. Bu gece biter. Tamam. İlk gece kolaydı. İki kere geldiler. Sağdan Chica geldi. Mutfakta o sesleri duyunca zaten anladım Chica'nın geldiğini. Bonnie de soldan geldi ama profesyonel oynadığımız için arkadaşlar ilk geceyi atlattık. İkinci gece nasıl olacak?
Birinci gece bitti mi? Birinci gece bitti mi? Ne sesi? Nefes sesi duyacağız değil mi?
Ya, yanlış bir şey mi yaptım? Gitti bu. Enayi. <laughs> Yanlış kaçtım. Yanlış taktım. E ben çok yetenekliyim galiba.
Tamam. Hiper internet hala istemiyorum. LoL oynamayacağım çünkü.
Harika bir iş çıkardınız. Görünen o ki alışıyorsunuz. Şimdi ilk haftayı atlatmaya bakalım. Cumartesi günü burada büyük bir parti var. Bunu en büyük sınavınız olarak görmelisiniz.
Abi biri geldi bak. Gülüyor. Bitti ki oyun. Tamam. İlk gece çok bir sıkıntı yaşamadık. Genelde zaten FNAF oyunlarında ilk gecede bir sıkıntı.
Oh. Yes be ya, o kadar ilk gece bu kadar gergin olamaz. Gerçekten çok gergin. Kalbim bam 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 bam. Partiye 4 gün kala.
The first night is never usually that bad in any of the games, so I'll play through.
Şu değil. Bak. Aa! Oyundan çıktım.
Geliyor mu? Açtım.
Geliyor. Ha bak orada iki altında. Bunun iki altındaki şeye gir. Kam 1C. Bak bu son evresi. Bundan sonra koşacak.
Tamam.
Kapat kamerayı abi.
Karadeniz.
Çalışıyorum. Neredesiniz ya? Aman Allah'ım. Ah kalbim. Ah kalbim.
Yapabilirim. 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 What the fuck? What the fuck? O neydi be? Ah. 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 Hiç beklemiyordum. Ah. Ah, hayata bakış açım değişti.
Şu an gelen giden hala yok. Ya kafayı yiyeceğim ya, dur. Orada bir koşma sesi geldi. Bir emin olamadım orada mı değil mi diye. Dinleyecektim. Sonradan geldi kafası arkadaşlar. Bir sonradan emin oldum. Gel. Gel tek.
1, 2, 3, 4, 5.
Bu oyun bitmez oğlum, bu ne anlamadım ki ben ya.
Benim şahsi görevim. Kendime edindiğim o sorumluluk. Burada minimal bir piksel bile olsun bir hareket gördükten sonra CTRL'ye yumruk atmak.
Çağrı sesi
Öldüm mü şu an? Sponsorluk
Şarjım bitti. Şu an haybeye geldim. Saat kaç? Saati de göremiyorum. 5 falandı saat. Ne olur 6 olsun saat. Yanında da var mı? Gelme. Yok yok, vallahi gelme. Hadi saat 6 ol. 6 ol. Lütfen. Rica ettim. Ne oldu? Ananı.
Hikayeyle alakalı bir tık.
Ha tamam. Işığı yakamıyorum.
Abi bu gece bitti diyeyim anla. Kamerayı kapattığın gibi jumpscare yiyeceğim. Şimdi şöyle abi.
Sen bunu demesen altıma sıçardım bu arada. İyi ki dedin sen bana bunu.
Şöyle mesela oraya geldiği zaman, sol kapıya geldiği zaman.
Aha.
Ben aslında. Ah, ah, üstüme atlayacak. Üstüme atlayacak. Üstüme atlayacak. Çok kötü bu oyun, hepsini birden yapamıyorum. Hepsini birden yapamıyorum. Git. Foxy atladı. Foxy'yi kandıramıyoruz. Foxy'yi kandıramıyoruz.
Ya bak bir şey gelecek arkadaşlar, emin olun. Ya of ya of! Ne yapabilirim ki ben orada? Bir kere daha deneyelim arkadaşlar, üçüncü.
You lot. Screw you. Go away. I don't like you. Gotta clear the pest from my desk. Or my bed. My bed. My deathbed. Oh, I don't know any breathing! Oh! Hey, breathing!
Galiba birisi benim dibimde şu an. Ama posito, casasico, macarito, tomati, macarito. İspanyol
Gündeyim onu da bilmiyorum. Keşke baksaydım. Yapacak çok... Aa! Hiçbir ses duymadım. Kendim konuştuğum için falan.
Tamam, gittiler.
Freddy geldi. Evet, yine tekrar geldi.
Gerçekten delireceğim, bir şeyler kıracağım gerçekten. Sağlığıma iyi değil bu oyun ha.
Orada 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 kanka.
Amına kodumu sağdan ses çıktı, sağa gitti sandım, amına kodumun oyunu sikerim böyle oyunu ya. Niye oraya şey yaptım amına koyayım ya.
Evet, o da
Bu nasıl bitiyor bu oyun amına koyayım? Ben hırs yaptım, bitireceğim ben bu oyunu ya.
Burada bitirelim. Bir sonraki partta 3. geceden başlarız. Ben bu geceyi kendim bitiririm. Terledim, gerildim. Oynamamakla iyi yapıyormuşum. Beğendiyseniz de daha fazla Five Nights at Freddy's gelmesini istiyorsanız like yapıyorum. Atmayı unutmayın. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Çıkalım, bay bay.
Kameradan bak abi sağa sola. Bir de 1C'ye bak. Bir 3'e bakar mısın abi, kam 3 hemen solda.
Yok burada değil.
O zaman kapat kamerayı abi.
Ah lan, ah lan. Niye gitti? Bir yeri kaçırdık o zaman.
Ya. Şu an abi oyunu bir yıldızla bitirdin abi. 6. geceyi Oynarsan 2 yıldızlı oluyor.
Bitti.
Bence ben bunu iyice öğreneyim de öyle oynayalım. İyice öğrenelim bunu. Mantığını bir anlayalım ve oturtturalım. Ve bunu öyle oynayalım diyorum. <laughs>
Cidden çekeceğim. Böyle bilmiyorum bu oyunu bitirebilecek miyim ama elimden geleni yapacağım bitirebilmek için. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki bölümde görüşüyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. <laughs> Çok fena.
Watching, check out the other scary games that I played, and if you want to play this for yourself, you can check it in the description below. If you really want me to play it again and try to beat it, let me know in the comments below. Thanks again, everybody. And as always, I will see you in the next video. Bye-bye!
Ne kaldım? Ben demiştim en korkunç FNAF oyunu diye. Yani bir anda bir yerden Foxy geliyor, bir şey geliyor. Baya karışık ve çok gerici. Ama hoşunuza gittiyse devamını çekebilirim arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu tarzda videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz.
İstifa ediyorum. İstifa ediyorum. Freddy Fazbear pizzacısının ana... Çok güzel. Şeyden çıkmış bu arada o. Müzik kutusundan çıkmış o. Müzik kutusundan çıkmış o. Hello diyor. Hello diyor.
Emin ol hala benim. Seni bir döverim var ya. Uza lan. Uza lan, duyuyorum lan, git. Git buradan ya. Oynat abi, onun olduğu yerlerde oynatacağım değil mi? Abi şöyle bir uza ya, bir git ya. O şurada 8 saatte bastığı için.
Sessizliğin bile bir sesi var.
Ha bu mu yani? Bana verdiğin spoiler bu mu yani? Ses varken beni duyamayabilirsin he? Ne yapacağım ben? Flash'ı kime tutacağım? Oyun beni bu kadar sinirlendirmesi biraz garip ama çok da yadırgamadım yani. Sanki bu oyuna sinirlenesim varmış gibiydi de bugün.